Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de yine bir e, D N A zinciri modellemeye çalışalım. Şöyle internetten bir tane görsel buldum. Bakın ortalarında silindirler ve kenarlarında küreler olan burkulmuş bir nesne topluluğu. Bunu tabi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Örneğin bir tanesini modelleyip döndürerek çoğaltma, çoğaltmak suretiyle yapabilirsiniz. Tabii ki bu zor olan yöntem. Ben kısa yoldan nasıl yapacağınızı göstereceğim şöyle. Bir tane plane nesnesi oluşturalım. Bu bizim D N A zincirimiz olacak. Tabii bunu doksan derece döndürelim öncelikle. F dörde basarak segmentleri görelim. Şu düşeydeki çizgileri istemiyorum, vertexleri. Yatayda kaç tane olacak? Artık D N A sarmalımızda kaç tane var ise, örneğin otuz tane yaptım. Sanırım otuz tane yeterli. Şimdi açılır listeden, modifier listeden hatırlayın arkadaşlar. Lattice parametresi vardı. Bu nesneye lattice'i uyguladığım andan itibaren bakın kenar ve köşeler farklı geometrik şekiller aldı. Şuradaki radius değeriyle oynayarak istediğiniz bir şekli elde edebilirsiniz. Bu segmente ihtiyacımız yok. Şöyle yanaşarak bakalım. Evet, kenar sayısını artırarak ortadaki katmanların yuvarlak olmasını sağladım. Şu segmentleri bire çevirdim. Ardından aşağı doğru geliyorum. Bakın tetra, okta, ikosa var. Şuradaki segment sayısını artırarak küre görünümünü elde edebilirsiniz. Tabi radius değeri bu arada çok büyük. Şunun da radiusunu düşürelim. Bunu da altı yapıp deneyelim. Evet. Şimdilik böyle iyi gibi. Şimdi bunu burkmamız gerekecek. Resimde, görselde olduğu gibi. Şöyle görseli tekrar sahneye çağırayım.
Evet, sahneye gelmiyor sanırım. Görselde ilgili bir sıkıntı var. Önemli değil. Biz bu nesneyi bir eksen etrafında burkmak isteyeceğiz. Bunu da twist ile yapıyorduk hatırlarsanız. Twist modifier'ını açtım. Ve bir eksen seçiyorum. Hangi eksende? Evet, Y ekseninde nesnemi döndürüyorum. Artık ne kadarlık bir açıyla döndüreceksiniz. Yine bu sizin tasarrufunuzda sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iki tane parametre kullanarak, yani lattice ve twist ile basit bir D N A zinciri modellemiş olduk sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde de yine iki modifier'ın pekiştirmesini yapmış olduk hep beraber. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.